Şimdi ise yeni insan zihni ve dijital bedenler konusu üzerine konuşmasını yapmak üzere sözü Yalçın Arı'ya bırakıyorum.
Merhabalar, hoş geldiniz hepiniz. Aslında ben farklı bir konuşma hazırlamıştım. Yalnız Teyfur Hoca ve Yakup Bey'in konuşmaları üzerine konuşmamı değiştiriyorum. Çünkü e, bayağı e, değişik bilgiler verdiler. O yüzden değiştirmek zorunda kaldım. Öncelikle şunu söylemeliyim. E, bugün burada söyleyeceklerim benim kendi deneyimlerim. Bilimsel şeyler değil. Bunları ciddiye almayın lütfen. Sadece kendi deneyimlerimi sizinle paylaşacağım. Şimdi iletişim imkanı sayesinde dünyada yaşanan herhangi bir olayı, tarihi, zamanı kendi bireyselliğimize, kendi kişisel özel dünyamıza mal ediyoruz. Ne demek bu? Şu demek. Mesela Berkin Elvan'ın cenazesinde dünyanın birçok ülkesinde insanlar cenaze törenini canlı izlediler veya Türkiye'nin değişik illerinde yaşayan insanlar ya da İstanbul'un değişik semtlerinde yaşayan insanlar cenaze törenine katıldılar ve o ölümün acısını hissettiler. Şimdi herhangi bir yerde olan bir olayı, sadece Berkin Elvan olayı değil, yaşadığımız bütün trajedileri veya işte ne bileyim biraz sonra anlatacağım başka bir olayda da hiç bizi belki de normal hayatımızı ilgilendirmeyecek herhangi bir olayı sırf iletişim imkanı sayesinde kendi özel dünyamıza mal edebiliyoruz. İnternetin böyle bir özelliği var. Herhangi bir şeyi kendi özelimiz yapıp ve onun acısını ya da onun mutluluğunu yaşayabiliyoruz. Yine e, ben otuz dört yaşındayım. E, bugüne kadar güneşin batışının muhteşemliğinin farkında değildim. Ne zaman Instagram kullanmaya başladım ve Instagram'dan bir güneşin batışını çektim ve güneşin muhteşem olduğunu farkına vardım. Ve ardından şöyle bir tweet yazdım. Önce muhteşem bir güneş fotoğrafı çektim, sonra güneşin muhteşem olduğunun farkına vardım. Yani iletişim imkanları benim hayatın farkına varmama neden oluyor. Ben güneşin muhteşemliğini bir Instagram karesinde farkına vardım. Yine Pamir Bebek. Pamir Bebek kayboldu, daha sonra onun öldüğü ortaya çıktı. Şimdi o kaybolma esnasında insanlar tartışmalar yaşadılar. İşte kimisi aslında Pamir bebeğin, bebeğin kayboluşunun bir senaryo olduğunu ve bunun Gezi'nin bir provası olduğunu söylemeye başladı. Böyle bir bazı spekülasyonlar döndü. Şimdi iletişim araçları kendi dışımızdaki her şeye bizi duyarsız kıldı. En ufak bir tutkuyu genel duyarsızlığa yapılmış bir hakaret olarak görüyoruz. Ne demek bu? Şu demek. Şimdi Pamir Bebek kaybolduğunda İnsanların bu kadar duyarlı olması acayip zoruma gitti. Ben kendi dünyamda sadece kendimle ilgilenirken ve sadece kendi gündemim varken bu kadar insanların kaybolan bir çocuğu şiddetle ve arzuyla araması, işte Zekeriya Köy'de İstanbul'un değişik semtlerinde insanların onu aramaya çıkması beni gerçekten rahatsız etti ve bu kadar internet bizi çevremizdeki olaylara duyarsız kılmışken böyle bir şeyin olmasına şaşırdım. İşte internette gerçekleşen bu tür organizasyonlar bizi kendi duyarsızlığımızın farkına varmamıza neden oluyor ve bu tutku beni rahatsız ediyor. Bence benim gibi bu birçok kişiyi de rahatsız edebiliyor. Yani şey anlamda anlatıyorum bunu. Yani bu kötü bir şey değil ama ben normal kendi dünyamda yaşarken bu tür şeylere ne gerek var yani? Hani zaten duyarsızdım ama internet duyarsız olmama bile izin vermeyebiliyor. Yine e, hemen her hafta Rahşan Ecevit ölür. Öldü mü bilmiyorum. Yani sosyal medyada hep onun ölümünü duyarız. E, bir gün e, ben hani sosyal medya ile ilgilenen birisiyim. İşte sosyal medya programı yapıyorum. E, normalde dezenformasyonları yemem ama ben de bir gün yedim. Yani e, baktım Rahşan Ecevit ölmüş bir hashtag açılmış. Hani bunun troll olabileceğini düşündüm ama sonra hemen ben de ilk paylaşan ben olayım diye Rahşan Ecevit'in öldüğünü yazdım. Beş dakika sonra aslında bunun bir troll operasyonu olduğunun farkına vardım. Yani şöyle, spekülasyonlar o kadar hızlı yayılıyor ki bizsiz oluşan bu süreci durdurma imkanımız yok. Bu hız aynı oranda onlara olan ilgiyi de azaltıyor. Yani ben beş dakika, yani dezenformasyon çok hızlı yayıldı, Rahşan Ecevit öldü. beş dakika sonra onun ölmediğini de anladım. Yani hem dezenformasyon hızı çok hızlı, onun doğru ve yanlışı da çok hızlı ortaya çıkıyor. Yine Pamir Bebek'le ilgili işte az önce söylemiştim, Pamir Bebek kaybolduğunda e, bazıları bu, şöyle bir tweetler gördüm. Pamir'in ölümü elbette hoş değil ama babası geziciymiş. Büyüyüp babası gibi gezici olacağına bu durum millet için daha hayırlı. Şimdi bu tweet bana göre, yani şöyle milyonlarca insanın olduğu bir sosyal medyada bu tweet anormal tweet değil. Yani insanlar böyle tweetler atabilirler. İnsanlar Pamir'in kayboluşu için acı çekebilirler. Spekülasyon, komplo teorileri de üretebilirler. Ama biz internette o kadar mükemmel bir hayat, her şeyi disiplinli ve her şeyin mükemmel olmasını istiyoruz ki, her şeyin ahlaklı ve erdemli olmasını istiyoruz ki bu tür şeyler karşısında acayip şiddetli bir şekilde kınıyoruz. O yüzden hepimiz kudurmuş bir şekilde bir anlam ve iletişim idealizminin peşinden gittiğimiz için en ufak bir olayda kavga ediyoruz. Müthiş bir ideal bekliyoruz internetten, müthiş bir etik bekliyoruz ve bu bizi acayip bir kaosa ve şiddete sürüklüyor.
Bugün iletişim araçları sıradan bir şeyi olay haline getiriyor. Yani bugün çok normal hayatımızda sorun edemeyeceğimiz bir sürü şeyi büyük bir olaya dönüşüyor. İki yıl önce e, Aylin Aslım e, olayı olmuştu. E, bir tane e, troll Cihat Akbel e, işte e, Aylin Aslım gecenin bir saatinde e, bir şarkı paylaşmıştı. Bir troll de siz çok kötü müzik yapıyorsunuz ve şarkılarınızı dinlemiyoruz diye bir cevap vermişti. O da e, trolleri kötüleyen bir tweet atmıştı ve troller de Aylin Aslım bizden özür dile diye bir kampanya başlatmışlardı. Ve bu kampanya büyümüş, sonra Aylin Aslım bunu kendisine bir hakaret ve bir tehdit olarak algılamıştı. İşte e, trollerden bir tanesi sahneye gelip senin kafanı orakla keseceğiz diye tweet atmıştı. O da bunu ciddiye almıştı. Çünkü hani bunun bir mizah olduğunu, internette bir mizah olduğunu anlamamıştı ve bir olay olmuştu. Aslında çok, yani eğer içindeyseniz sıradan bir şey bu bizim için ama içinde değilseniz bu sizi e, bir olay haline getirebiliyor. Teknoloji, internetin imkanları insanları subjektif, taraflı bir varlığa dönüştürdü. Biz normal hayatta hiç kendi politik, ekonomik, sosyolojik, psikolojik görüşlerimizi açıklamazken bugün internet sayesinde hangi partiye oy vereceğimizi bile açıklıyoruz. Hatta ne bileyim kendi özel hayatımızla ilgili bir sürü şeyi de paylaşıyoruz. İnternet en çok bilgi sahibi ol, olmadığımız konularda heyecanlı bir şekilde paylaşar, paylaşımlar yaptığımızda çöplüğe dönüşüyor. Bunu en çok geçen seçimlerde yaşamıştık. Seçim hileleriyle ilgili herkes inanılmaz dezenformasyonlar paylaşıyordu ve e, işte az önce benim e, benden sonra oy kullanan kişi İstanbul işte Atatürk İlköğretim Okulu'nda beş kişinin yerine oy kullandı ve oradaki insanlar hiçbir şey söylemedi. İşte şu anda ben gidiyorum ve sandıklar çalındı fakat polis bir şey yapmıyor gibi bir sürü dezenformasyonlar yayılıyor ve seçim günü inanılmaz seçim, ben seçimde çalıştım eskiden gazeteci olarak. Yani ve bir süre sonra internette herkes her şeyle ilgili yorum yaptığı için acayip bir çöplüğe dönüşüyor ve bir kaosa dönüşüyor ve acayip moralimiz bozuluyor. Karşılıklı etkileşim bizi öyle ya da böyle herhangi bir kimseye dönüştürdü. Bugün bir sürü sanatçıyla Twitter üzerinden veya herhangi bir sosyal ağ üzerinde konuşabildiğimiz için o artık bizim için sıradan bir varlığa dönüşebiliyor. Eskiden biz insanlara ulaşamadığımız için onlar bizim için özel büyük sanatçı ya da işte ne bileyim e, artisti. Bugün e, bizim için sıradan birisi olabiliyor. Her içerik kendi mecrasında tüketilir. Yani mesela bazen YouTube'da inanılmaz bir video var ve acayip paylaşılıyor. O videoyu televizyonda koyduğun zaman televizyonda izlenemeyebiliyor. O yüzden e, her içerik kendi medyasında e, paylaşılır. Bir video YouTube'da paylaşılır. Bir post Twitter'da paylaşılır.
Bir fotoğraf Facebook'ta paylaşılır. Bunlar, bunların kendi mecraları var ve bunların doğaları var. Onu başka bir yerde paylaştığın zaman etki etmeyebiliyor. Yani geleneksel medya ile sosyal medyanın içeriği farklı. Bunları birbirine entegre etmek oldukça zor. Ve bunları bilirsek ancak iyi bir içerik üretebiliriz. Sosyal medyada negatif diye bir şey yok. Olumsuz haber içerik birikmiyor, unutuluyor. Ben size desem ki sizin hatırladığınız sosyal medyada büyük böyle hakikaten hata olan, gaf olan bir şey var mı desem, eminim hatırlayabileceğiniz ve hiç unutamayacağınız hiçbir şey yok. Çünkü o kadar çok şey oluyor ki anın içinde ve siz iki saat sonra ya da iki gün sonra onu, onu unutuyorsunuz. O yüzden hata yapacağım diye içerik paylaşmamazlık ya da herhangi bir yazı yazmamazlık yapmayın. O zaten bir süre sonra unutuluyor çünkü o kadar çok içerik var ki kimse sizinle ilgilenemeyecek. Evet, bu önemli bence. Habere doymak bilmeyen insanlar olduğumuz için yaşadığımız düş kırıklığının da bir sınırı yok. Yani şöyle, hep yeni ve ilginç haberler peşinde koşuyoruz ve bizi mutlu edecek ya da, ya da bizi güldürecek ya da bizi sinirlendirecek haberler peşinde koşuyoruz ve sürekli sosyal medyada yeni yeni haberler geliyor. Yeni haberler geldikçe de mutsuz oluyoruz. Ama yine de ısrarla haber tüketmeye başlıyoruz. Bu böyle devam edecek. Sürekli yeni haberler gelecek. Biz mutsuz olacağız ya da mutsuz ya da düş kırıklığına uğrayacağız. Fakat internet sıradan bir içeriğe olan ilgiyi azaltıyor, azaltıyor. Her şeyin sıra dışı ve ilginç olması gerekiyor. İletişim hiçbir zaman sistematik olarak çarpıtılamaz. Eskiden sadece gazete ve televizyonlar vardı ve biz onların verdiği haberlere inanmak zorundaydık. Başka bir haber kaynağımız yoktu ve iletişim sistematik olarak payla- çarpıtılıyordu. Medya üzerinden iktidarlar devriliyordu, iktidar, istediği iktidarlar geliyordu, insanlar onlara inanıyordu. Bugün artık hiçbir grup iletişimi sistematik olarak çarpıtamıyor. Çünkü herkes bir medya ve heterojen olarak bu dağılmış durumda ve herkes kendisi bilgi üretebiliyor. Her teknoloji kendi insani ortamını yaratıyor. Şimdi hem Teyfur Hocam hem de Yakup Hocam biraz anlattı. Ben bununla ilgili çok kısa bir şey anlatayım. Şimdi işte sosyal medya insanı yalnızlaştırıyor, asosyalleştiriyor, etik denen bir şey kalmadı, çocuklarımız ne olacak? Arkadaşlar, bu yeni bir çağ, bunun paradigması farklı, bunun etiği farklı, bunun yalnızlığı farklı. Şöyle bir şey söyleyeyim. Ben mesela dün bir arkadaşla sohbet ediyoruz. Normalde ben insanlarla görüşmüyorum. Yani yalnız bir, yani yalnız değilim ama hani sizin anladığınız anlamda hani işte insanlarla görüşmediğim için kendimi yalnız hissetmiyorum. Ve insanlar hiç kimseyle görüşmeden sadece internetten insanlarla konuşarak sosyalleşebilirler ve bu onları tatmin edebilir ve bu onları mutlu edebilir.
Sadece internet ve teknoloji bize yalnız olduğumuzu unutturuyor. Onun farkına varmıyoruz. Sürem doldu mu? Tamam, son cümlelerimi söylüyorum. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Biz teknoloji sayesinde kendi özlemlerimizin ve duygularımızın farkına varamıyoruz. Ben mesela bir arkadaşla sohbet ettiğimde o sohbetten haz aldığımın farkına vardım. Ama sorun şu ki onunla konuşmaya götürecek sürece gidemiyorum. Yani bir insanla sohbet edecek sürece beni teknoloji götürmüyor, engelliyor. Çünkü orada yapacak çok şeyim var. Son olarak bir iki cümle söyleyeyim. Her şey o kadar hızlı ki gerçeğin ortaya çıkacak zamanı yok. Yani bir şey oluyor, onun gerçek mi yalan mı olduğunu daha farkına varmadan başka bir şeyle karşılaşıyoruz. Son bir şey, sürem dolmuş. Şimdi internette o kadar çok bilgiyle karşılaşıyoruz ki bu bizi etkiliyor ve olayları yanlış anlamamıza neden oluyor. Gezi ile ilgili bir örnek vereyim. Gezi'de o kadar çok böyle dezenformasyona maruz kaldık, o kadar çok tweetlere, işte videolara maruz kaldık ki bir an başka bir evrende ve büyük olayların olacağını, işte ne bileyim iktidarın yıkılacağını falan düşündük. Çünkü internetteki içeriğin tamamı Gezi ile ilgili ve buradaki e, içerikle ilgiliydi. İnternetten etkilendiğimiz gerçek, e, internetteki her şey çok abartılı ve olduğundan daha büyük. Gerçek değil ama ondan etkilendiğimiz bir gerçek. Bakın tekrar ediyorum. İnternetteki her şey olduğundan daha büyük, daha abartılı ama ondan etkilendiğimiz bir gerçek. Ondan etkilendiğimiz için de sonuçlarına dikkat etmeliyiz. Teşekkür ediyorum.
Sayın Yalçın Arı'ya konuşmaları için teşekkür ederim.